R I E R A röportaj verdi. Albert Riera, Radyo Spor'a konuk oldu. Slovenya'da N K Celje takımını çalıştıran İspanyol hoca, futbolculuğunda ve antrenörlük kariyerinde çalıştığı Galatasaray hakkında açıklama yaptı. Ayrıca ileride Türkiye'de çalışmak istediğini belirten Riera, Süper Lig'den kendisine teklif gelip gelmediği sorusunu yanıtladı. Kasım'da kupa vermiyorlar. İlk olarak yeni sezonu değerlendiren Riera, sezona iyi başladık. Lig yarışında on bir puan öndeyiz. Konferans Ligi'nde ilk maçta A E K Atina karşısında kazandık ve bir galibiyetimiz var. Ama biz hala Eylül ve Ekim ayını yaşıyoruz. Dolayısıyla ne kadar iyi başlangıç yaparsanız yapın Ekim'de ya da Kasım'da size kupa vermiyorlar. Şu anda kupamız yok. O yüzden Mayıs ayına kadar bu iyi başlangıcı devam ettirmeliyiz. Anlamlı olan Mayıs'ta hedefe ulaşmak ve kupa almak dedi. A V R U P A D A söz sahibi olabileceklerini gösterdiler. Albert Riera, futbolculuğunda hem Liverpool'da hem de Galatasaray'da forma giymişti. Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool karşısında elde ettiği bir ila sıfırlık galibiyet hakkında Riera, inanılmazdı. Galatasaray ne kadar büyük bir ekip olduğunu bir kez daha gösterdi. Takım olarak oynadılar ve dünyanın en büyük takımlarından biri Liverpool karşısında kazanabileceklerini, sadece ligde değil Avrupa'da da söz sahibi olabileceklerini gösterdiler diye konuştu. L I V E R P O L L U oyuncular saygı duyarak ayrıldı sözlerine devam eden Riera, Liverpool'lu oyuncular açısından da önemliydi. Çünkü onlar da saygı duyacakları bir ekibe karşı oynadılar. Anfield belki çok ateşli bir atmosfere sahip ama Galatasaray taraftarı ve Galatasaray Stadyumu'nun da ne kadar zorlu olduğunu hepsi gördü. Liverpool'lu oyuncuların karşılaştıkları takıma saygı duyarak sahadan ayrıldıklarını düşünüyorum. Gerçekten Galatasaray büyük olduğunu ve herkesi yenebileceğini gösterdi. Tarihi galibiyetlerden bir tanesiydi dedi. G. Saray yarı finale kadar gidebilir. Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki bir sonraki tur ihtimalini değerlendiren Riera, Liverpool gibi bir takıma karşı elde ettiğiniz galibiyet, sonraki maçlar adına büyük bir özgüven sağlar. Ama tabii burası Şampiyonlar Ligi ve sonraki maçları da kazanmak durumundasınız. Galatasaray'ın bu özgüveni anlamlı hale getirebilmek için bundan sonraki maçları da kazanması lazım.
Elbette taraftarın tam desteğiyle Galatasaray bundan sonraki turlara da gidebilir. Son on altı turu, çeyrek final, yarı finale kadar da gidebilir. Galatasaray bu potansiyele sahip, nitelikli oyunculardan kurulu ifadelerini kullandı. Kulüp ismi vermek istemem. Teknik direktör arayışına giren Türk kulüplerinin aradığı isimlerden biri olan Albert Riera, Antalyaspor, Eyüpspor ve Kayserispor ile anılmıştı. İspanyol çalıştırıcı, kendisine Türkiye'den teklif olup olmadığı hakkında açıklama yaptı. Riera, tabii kulüp ismi vermek istemem. Çünkü orada çalışan, göreve atanan teknik direktörler var. Meslektaşlarıma saygısızlık yapmak istemediğim için herhangi bir kulübün isminden bahsedemem. Ben N K Celje takımıyla çok iyi gidiyorum. Henüz sezonun başındayız ve işler iyi. Futbolda dün ve yarın yok, bugün var. Şu ana bakmalısınız. Şu anda ben tamamen takımıma konsantre olmuş durumdayım. Ama futbolda yarın ne olacağını da bilemezsiniz. Şu anda N K Celje Teknik Direktörüyüm, burada mutluyum ve yaptığım işe konsantre oldum. Ama sonrasında durum değişir mi bunu bilemeyiz açıklamasını yaptı. Fatih Terim ile konuşuyoruz. Galatasaray'daki futbolculuk döneminde hocalığını yapan ve antrenörlük kariyerine yardımcısı olarak başladığı Fatih Terim hakkında konuşan Albert Riera, zaman zaman konuşuyoruz. Bazen bir insanı kalbinizde tutmak için her zaman konuşmanız gerekmiyor. Fatih Terim, çok değer verdiğim, benim için çok önemli bir insan. Onu seviyorum. Kontağımız sürüyor ifadelerini kullandı. Çekya için de doğru tercih. Fatih Terim'in Çekya milli takımının başına geçmesi ihtimali hakkında ise Riera, ben de haberleri okudum. Böyle bir gerçeklik var. Fatih Terim herhangi bir milli takımda olursa son derece başarılı olacağına inanıyorum. Sürekli kendini geliştiren bir teknik direktör. Gittiği yere fayda sağlayacağını düşünüyorum. Kendi anlayışını ve disiplin fikrini doğrudan iletme özelliğine sahip. Kurucu bir teknik direktör niteliği taşıyor. Gittiği yerde bunu sağlayabilir. Çekya milli takımı için de doğru bir tercih olduğu inancındayım şeklinde konuştu. Morata kimseyle problem yaşamaz. Mauro Icardi ile problem yaşadığı iddia edilen Alvaro Morata'nın neden Galatasaray'dan ayrılmayı tercih ettiği konusunda Riera, hiçbir şey söylemek istemem. Dedikodulardan bahsetmemek gibi bir tavrım var, değinmek istediğim konular değil bunlar. Benim tanıdığım Alvaro Morata hem saha dışında hem de soyunma odasında son derece nitelikli bir insan.
Hiç kimseyle problem yaşamaz. İletişime açık, çok iyi ilişkiler geliştiren bir karakter. O yüzden ben bu dedikodulara itibar etmiyorum. Elbette ki futbolda bazen kariyeriniz adına bazı kararlar verebilirsiniz. Türkiye'de belki çok fazla forma şansı bulamayacağınızı ya da istediğiniz performansı sergileyemeyeceğinizi düşünebilirsiniz. İtalya'da farklı bir ortamınızın olacağını düşünürsünüz ve İtalya'ya gider orada futbol kariyeriniz adına daha verimli bir dönem geçirebilirsiniz. Bu tamamen futbolun profesyonel özelliğiyle ilgili verilmiş bir karar dedi. Arda Güler gerçekten önemli bir oyuncu. Riera, Real Madrid Teknik Direktörü Xabi Alonso ile milli futbolcu Arda Güler hakkında konuştuğun oluyor mu? Sorusuna şu şekilde cevap verdi, Xabi ile tabii konuşuyorum. Biz aynı kursta teknik direktörlük eğitimi gördük. Ama Arda Güler ile ilgili konuşmuyorum. Arda Güler, gerçekten çok önemli bir oyuncu. Bence Xabi Alonso'yu mutlu eden oyunculardan bir tanesi. Arda ile ilgili söylenecek çok fazla söz yok. Değişmeyen parçalardan birisi Arda Güler'in Real Madrid'de üstlendiği oyun misyonu hakkında fikirlerini dile getiren Riera, Arda çok önemli bir oyuncu. Özellikle bu sezon kapasitesinin gereği olan performansı gösteriyor. Gerçek yeteneklerini daha fazla sahaya yansıtabiliyor. Alonso'nun oyun sistemi içinde çok daha anlamlı bir oyuncu haline geldi. Bence değişmeyen parçalardan bir tanesi olmayı başardı ifadelerini kullandı.